Beyaz Rusya Devlet Başkanı Lukaşenko'nun Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü olağanüstü toplantısında tehdit ettiği Özbekistan, olası bir Rus tehdidine karşı harekete geçerken, Cumhurbaşkanı Erdoğan ile de istişarede bulundu. Kazakistan'da yaşanan olayların ardından Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev'in Rusya'nın başını çektiği Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü askerlerini ülkeye sokması diğer Türk Cumhuriyetlerini de tehdit etmeye başladı. Kazakistan'a giren Rus askerlerinin bir daha Kazakistan'dan çıkmayacağına kesin gözüyle bakılırken, örgüt diğer Türk devletlerini de şimdiden tehdit etmeye başladı. Beyaz Rusya Devlet Başkanı Lukaşenko, Kazakistan'dan sonra sıra Özbekistan'a gelebilir. Özbeklilerin başka umudu yok derken, Rusya Devlet Duması Bağımsız Devletler Topluluğu İşleri Komitesi Başkanı Leonid Kalashnikov da Özbekistan'ın örgüte olası dönüşüne ilişkin benzeri görülmemiş bir bildiri yayınladı. Kalaşnikov, Kazakistan'daki olaylara atıfta bulunarak, Özbekistan'a yönelik tehditte bulunarak, artık başka umutları olmadığına göre, bunu dışlamıyorum dedi. Azerbaycanlı analist Turab Rızayev Özbekistan'ın olası bir Rus işgaline karşı harekete geçtiğini belirtti. Rızayev, Özbekistan yetkilileri son günlerde ilginç adımlar atıyorlar. Görünüşe göre Rusya'nın başka bir saldırganlık hakkında bilgisi var. Özbekistan'da devletin ve devletçiliğin, ulusal ordunun savunuculuğuna yönelik ciddi çalışmalar yürütülmektedir. Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev, Kazakistan'daki olayların arka planına karşı polis ve orduyu güçlendirmek için adımlar attı, bölgedeki yetkililerin faaliyetlerini kontrol altına aldı. Birkaç gün önce Cumhurbaşkanı Mirziyoyev, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile telefon görüşmesi yaptı. Ülkeye giriş kuralları sıkılaştırıldı ve eğitim kurumlarında kış tatilleri 25 Ocak'a kadar uzatıldı. Daha ilginç olan nokta, soğuk kış aylarında yerel halkın gaz arzını iyileştirmek için Rusya'ya gaz ihracatının askıya alınmasıdır dedi. Özbekistan Araştırma Girişimler Merkezi Müdürü Mano Bahtiyar Yergaşev, Özbekistan'ın Kolektif Güvenlik Antlaşması örgütüne dönmesinin olası olmadığını belirtti. Yergaşev, Özbekistan, yerel terörist grupların saldırılarını püskürtme konusunda deneyime sahiptir ve ciddi bir dış tehdit varsa, ülkenin Kolektif Güvenlik Antlaşması örgütüne dönmesi olası değildir. Ancak müttefik ilişkilerinde yardım için Rusya'ya müracaat edecektir dedi. Beyaz Rusya Devlet Başkanı Lukaşenko'nun açıklamalarını değerlendiren Yergaşev, Özbekistan'daki durumu ölçülü ve sakin bir şekilde değerlendiriyorlar. Ülkede uyuyan terörist ve aşırılık yanlısı hücrelerin olduğunu anlıyorlar. Ama eğer bu birkaç bin kişilik büyük, güçlü ve koordineli bir hareketse, o zaman yardıma ihtiyaç duyulabilir. Bunun yerine 2005'te ittifak anlaşması imzaladığı ülkeye yönelecek, burası Rusya dedi.
Ülkesinin siyasi bloklarda temsil edilmeyeceğini kaydeden Yergaşev, Kazakistan'daki durumun aksine, Özbekistan'da seçkinler arasında ciddi farklılıklar yok. Ana konuda Özbekistan'ın askeri politik bloklara ve örgütlere katılmayacağı ve Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü'nün buna özel olarak dahil olduğu konusunda bir fikir birliği var diye konuştu. Rus medyası ise Rus askerlerinin Kazakistan'da uzun süre kalacağını belirtti. Rus askerlerinin yeni bir terör saldırısı durumuna karşı Kazakistan'da bırakılacağı aktarılan haberde, Kazakistan topraklarında çok sayıda Rus askeri ve sivil stratejik öneme sahip nesnenin bulunması nedeniyle, bu ülkeye transferi tamamlanan Rus birimleri burada süresiz olarak bırakılabilir. Bu aynı zamanda ikinci bir terör saldırısı riskinden de kaynaklanmaktadır. Ancak terörist grupların hiçbiri Kazakistan'daki darbe girişiminin sorumluluğunu resmi olarak üstlenmemiştir. Başlangıçta, Rus kuvvetlerinin ülkedeki terörle mücadele operasyonunun tamamlanmasından hemen sonra Kazakistan'dan çekileceği söylense de, Rusya Devlet Başkanı Putin Rus ordusunun gerektiği sürece Kazakistan'da kalacağını söyledi. Aynı zamanda, bazı kaynaklar, bu veriler için henüz resmi bir doğrulama olmamasına rağmen, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev ile bu tür anlaşmalara zaten ulaşıldığını iddia ediyor. Rus ordusunun şu anda Kazakistan'daki en önemli tesislerin korunmasını sağlamakla meşgul olduğu belirtilmelidir. Üstelik bu sadece askeri tesisler için değil, aynı zamanda sivil tesisler için de geçerlidir denildi. Türkiye Kafkasya Stratejik Araştırmalar Merkezi Başkanı Hasan Oktay, Rusya'nın Türk Cumhuriyetlerinden korktuğunu, bu nedenle de bu ülkeleri yıldırmaya çalıştığını söyledi. Oktay, Türk Devletleri Teşkilatı Dışişleri Bakanları toplantısında ilk açıklamadan daha keskin bir açıklama yapılıp yapılamayacağını değerlendirerek, bu soruya ayrıntılı olarak cevap verebilmek için öncelikle Türk Devletleri Teşkilatı'nın işlevine bakmak gerekir. Türk Devletleri Teşkilatı, Türk dünyası arasında yeni bir çerçevede kültürel faaliyetler düzenleyen bir kuruluştur. Yani Türk Devletleri Teşkilatı, Türk devletleri arasında bir güvenlik kurumu değildir. Dolayısıyla Türk Devletleri Teşkilatı'nın toplantısı bu çerçevede değerlendirilmelidir. Türk Devletleri Teşkilatı'nın Kazakistan'daki olaylarla ilgili ilk açıklaması hem kamuoyu hem de yönetim açısından eşit nitelikteydi. Ancak Türk Devletleri Teşkilatı'nın ilk açıklaması ile yeni yapılacak toplantıdaki açıklamalar arasında durumun göreli istikrar kazanması Türk Devletleri Teşkilatı'nın tutumuna da yansıyacaktır. Her şeyden önce, örgüt Kazakistan'ın egemenliğini vurgulayacak, çatışmayı kınayacak ve hukukun üstünlüğüne açıkça destek verecek. Dolayısıyla Türk Devletleri Teşkilatı'nın toplantısı Kazakistan'a ve Kazak yönetimine olan güvenin tazelenmesi olacaktır dedi.
Rus medyası ve Rus siyaset bilimcilerinin Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü askeri birliğinin Kazakistan'a müdahalesiyle Büyük Turan'ın önlendiği tezini yaymaya başlamasını da değerlendiren Oktay, Kazakistan'daki müsabakaları kuşkusuz Rusya kazandı. Barışı koruma göreviyle bölgeye girme fırsatı buldular. Başlangıçta sayı bindi, ancak bugün bölgeye daha fazla Rus askeri gönderiliyor. Ayrıca Rusya'nın barış gücü kisvesi altında bölgede konuşlandırdığı silahların niteliğine de dikkat etmek gerekiyor. Normalde, barış gücü askerlerinin ağır silahları yoktur. Ancak Rusya bölgede ağır teçhizat konuşlandırmaya devam ediyor. Bu açıdan Rusya'nın Kazakistan'a kalıcı olarak yerleştiğini söyleyebiliriz. Rusya'nın Kazakistan'da daimi varlığı, Orta Asya'nın en güçlü devleti olan Kazakistan'ın ve dolayısıyla Türk dünyasının etkisinin sınırlandırılması anlamına gelmektedir. Dolayısıyla mevcut durumda Rusya, Kazakistan üzerinden Türk dünyasının birliğini bozmayı başarmıştır diye konuştu. Bölgedeki Türk karşıtı söylemlerin yanı sıra, Viyana görüşmeleri kapsamında İran'da Rus karşıtı eğilimlerin arttığı, böyle çelişkili bir durumun Türkiye ve İran'ı Astana sürecinde Rusya'ya karşı birleşik bir cephede birleştirebilme ihtimalini de değerlendiren Oktay, Astana süreci esas olarak Türkiye ile Rusya arasında bir temas platformudur. Astana bu görüşmelere ev sahipliği yapıyor. Viyana nükleer görüşmeleri ve Astana süreci farklı. İran ve Rusya Suriye'de müttefik olsalar da büyük sorunları var. İran ve Türkiye'nin Astana çerçevesinde birlikte çalışmasının önünde büyük jeopolitik ve teopolitik engeller var. Kazakistan'daki olaylara dönersek Kremlin, Rusya'yı tehdit ettiği ve aynı zamanda Türkiye aleyhine çevirerek Türk Cumhuriyetlerini yıldırmaya çalıştığı için panik halindedir dedi. Azerbaycanlı siyasi yorumcu Samir Humbatov, yeni yılın ilk günlerinden itibaren Kazakistan'da başlayan protestoların arkasındakilerin kimliğinin ortaya çıkmaya başladığını söyledi. Burada ilk akla gelenin Rusya olduğunu belirten Humbatov, Rusya Devlet Başkanı Putin yaptığı açıklamada, Kazakistan'da yaşananların bir saldırganlık eylemi olduğunu söyledi. Şimdi burada ilginçtir ki, saldırganlık eylemi derken Rusya'yı mı kastediyor? Kendi ordusu mu yoksa orada protesto edenler mi? Görünüşe göre, Kazakistan'daki mevcut statüko Rusya için tatmin edici olarak görülüyor. Çünkü Rusya, askerlerini Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü adı altında uzun süre Kazakistan'da tutmayı planlıyor ve bu adım Rusya'nın çıkarlarına hizmet ediyor. Rusya'nın bu memnuniyetinin Putin'in yaptığı açıklamada da açıkça görülebileceğini düşünüyorum. Putin, Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü güçleri gerektiği sürece Kazakistan'da kalacak. Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü, Kazakistan'daki uluslararası teröristleri engelledi. Kazakistan'daki ayaklanmalar kendiliğinden olmadı dedi. Putin'in açıklaması ikiyüzlü olarak kabul edilebilir. O zaman soru şu ki, Putin oradaki teröristlerin kendiliğinden mi yoksa sistematik olduğunu nasıl biliyor? Bu, söz konusu kişinin bu konuda az veya çok bilgisi olduğu anlamına gelir. Putin'in açıklaması, olayları doğrudan Batı'ya, daha doğrusu Amerika'ya yöneltme girişimi olarak görülebilir.
Rusya'nın yaşanan süreçlerin Batı'nın doğrudan etkisi altında olduğunu vurgulamak istediği düşünülebilir diye konuştu.